Ben şurada büyüdüm.
Limanda mı?
Büyük babamın ordu ofiseri vardı. Deniz nakliyecisiydi. Sonunda kızarmış balığımızı yedik değil mi?
Güzeldi ha?
Birgün babam bir sevkiyatla ayrılmıştı ve bir daha hiç gelmedi. Beni, annemi ve kardeşlerimi terk etti. Fil dişi sahillerine gitti. Üç dört yıl önce Ruanda'da çalışıyordum. Bir uçağa atlayıp onu aramaya gittim. Maymunlarla dolu bir kumsalda yasa dışı bir kumarhane açmıştı. Gözünü kapatan koyu renkli bir gölgeliği vardı. Kaçak bir savaş suçlusu gibiydi. İçki içiyordu, Fransızca konuşuyordu. Oğlum, oğlum dedi bana. Adımı bile hatırlamıyordu. Gitmek üzereyken şöyle söyledim. Baba, Cenova'nın nesini özlüyorsun? Gözleri doldu, ağlayacağını sandım. Kendini bırakacaktı. Pizzasını dedi. Ona canın cehenneme bile demedim. Uzaklaşmak ister miydin?
Evet. Bunu kim istemez ki?
Hiç kumarhaneye gittin mi?
Hayır. Ama bingo oynadım.
Bingo mu?
<laughs>
<laughs>